Antalya'da on sekiz yaşındaki genç gösteri amacıyla kırk metrelik falezden denize atladı. Karnının üzerine suya çakılarak ağır yaralandı. Kalp masajıyla hayata döndürülen genç hastaneye kaldırılırken falezlerden ölüme atlayışlar da devam etti maalesef.
Şov amacıyla kayalıklara çıktı, kırk metre yükseklikten atlayıp denize çakıldı, ağır yaralandı.
Suyun üstüne, karın üstüne düştü. Zaten ondan sonra direkt battı dibe. O kendini kurtaramadı.
on sekiz yaşındaki Muhammed arkadaşlarıyla birlikte Antalya'daki Konyaaltı sahiline geldi. Bir süre denizde yüzdükten sonra falezlere çıktı. En yüksek noktadan suya atladı. Arkadaşları da o anları kayda aldı. kırk metre yükseklikten denize çakılan genç ağır yaralandı. Hareketsiz kalan gencin yardımına çevredekiler yetişti. Sağlık ekipleri kıyıya çıkarılan gence kalp masajı uyguladı. Kalbi duran ve su yutan Muhammed uzun uğraşlar sonunda yeniden hayata döndürüldü. Ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Çocuk suyun içinde kaldı bir on dakika falan. Kimse çıkaramadı.
Yoğun bakıma alınan gencin durumu kritik. O hastanede yaşam mücadelesi verirken sahildeki gençler falezlerden ölüme atlayışı sürdürdü.
Abi her gün daha yeni çocuk ufacık şöyle çocuğun biri gelmiş yine atladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.